Herkese selamlar. Bugün bıldırcın çıkımı yapacağız. Sanırım 30 Kasım'dı bugün, değil mi? 31 mi? 30 Kasım. 30 Kasım 2025 uyarıldım. Tarihimiz 30 Kasım'mış. Ben bunları yaklaşık 17 gün önce kuluçka makineme koymuştum bu yumurtaları. Kale bıldırcından satın aldık yumurtaları. Bir sürü karışık ırk var içerisinde. Bakalım nasıl olmuş bu kez çıkımımız, hep birlikte görelim. Evet. Çok güzel görünüyorlar. Bebekler bayağı da hareketliler. 2, 4, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 49 ve o da ıslak ve bir sürü çıkacak olan var ama bu böyle sıkışmış kalmış. İnşallah yürüyebilirsin sen. Sen niye böyle kurudun mu? Ne oldu sana? Ayakları biraz tam basmayacak gibi. Bunun ayakları çok iş görmez gibi ama evet. Kaç taneydi? 50 civarı herhalde. 50'ye yaklaştık. Şimdi gelelim. Bunları dün akşam hazırladığım küveze yerleştirelim. Suyumuz taşmak üzere çünkü şekerli su koydum. Neyse. Şimdi bunlar biraz şekerli suyu içecekler. Zaten hemen yem aradılar. Ben biraz şekerli suyu içsinler. Öğlene doğru onlara makineden geçirilmiş ipince yemi vereceğim.
Ve buralarda Amerikan Jumbo var. Firavun dedikleri ırk var. İşte Celadon var. Kıbrıs var. Şöyle. Şunun güzelliği. Evet, bu maalesef bu gidici gibi. Yani o ayaklar niyeyse yumurtada sıkıştı. Nem azaldı muhtemelen. Evet. Evet. Ben buradaki fazlalık boş yumurtaları alıyorum ki sanırım biraz daha çıkan olacak. O çıkan hayvanlara hem yer açmak hem rahat hareket etmelerini sağlamak için. Ama ben demek benim makinem hep böyle. Gerçi yumurtalar yolculuktan geldi. En azından bir %50 çıkım oldu gibi. Uzaktan geldiği için yumurtalar herhalde tam olarak istediğimiz gibi çıkım alamıyoruz. Aslında bıldırcın yumurtaları çok taze olmalı. Yani 3 günü geçmemesi gerekiyor normal şartlar altında iyi bir çıkım alabilmek için. 3 günü geçince çıkım kötüleşiyor. Şimdi ben burada hem size şu yeni çıkan yavruyu göstereyim. Hem de biraz su ilavesi yapayım. Evet, burada yeni bir minik var. Çıkıyor. Çok soğutmadan hemen bunu tekrar kapatıp kuluçkayı aktifleştireyim. Evet, makinemizi çalıştırdık. Çıkımda nemi yükseltmek o kadar önemli ki çünkü aniden nem düşüyor. O hayvanlar çıkarken herhalde o nemi bir şekilde dışarı atıyorlar. Deliklerden hızlı bir şekilde dışarı çıkıyor. Nem hemen azalıyor. O nemin önüne geçebilmek için o su değerine dikkat etmeliyiz. Yani bıldırcın için 70 civarında olsa çıkımda nem bence daha iyi oluyor. Burada da bu kadar bebeğimiz çıktı. Şöyle.
Size göstereyim. Evet, yumurtalar hepsi burada. Diğerleri de çıkacak inşallah tabi. Burada sesler geliyor. Onlar da yavaş yavaş sıcaklık arttıkça düzelir. Evet, onlar orada. Burada bir de önceki çıkımdaki canavarlar var. Şöyle. Bunları 15'er 15'er olmak üzere aldım, ayırdım. Çünkü artık ana kucağı çok dar gelmeye başladı. Ana kucağında istediğimiz randımanı alamadık. Hem ana kucağı artık yeni civcivler için. Evet, bu son aldıklarım Teksaslı. Bayağı da iri yapılılar. Merak ediyorum bunlar ne kadar büyüyecekler. Şöyle şurada da var. 3 kat böyle doldurdum. 3 katı da. Şöyle iyice irileştiler. Yaklaşık 25 günlük bunlar. Şimdiden kocaman oldular. Evet, burada da en eski çıkımım var. Şöyle maşallah yumurtaya başladılar buradaki Teksaslarım. Şöyle bazıları bayağı iri. Bayağı bayağı iri bu hayvanların bazıları. Şöyle açıp da göstereyim size. Yani aslında en irilerden bir soy oluşturmamız lazım. Maşallah sırtını mavilediklerim erkek. Sırtı hafif krem olanlar dişi. Boyadım ki bunların renkleri hep aynı olduğu için ayrımı rahat yapabileyim. Bu da bana kafa tutuyor. Evet. <laughs> Bunlar bizim Teksaslılarımız. Ben biraz şeye şaşırdım. Daha önceden de celadon besledim. Ama celadonları hiç bu kadar büyük görmemiştim. Dışarıdan satın aldığım celadonlar bunlar. Yumurta olarak gelmişlerdi bana. Çok iriler. Yani bu kadar iri celadon. Demek ki artık bunları da irileştirdiler. Bir şekilde kocaman hale getirdiler.
Renkleri çok güzel ama. Renkler hakikaten çok güzel. Mesela şunun rengine bir bakalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Aynı zamanda huysuz. Şu tüylerin işleyişine bakın ya. Ne kadar güzel işlenmiş. Maşallah. Celadonlar renk bakımından çok özeller. Bakın mesela bu da öyle. Ve bunlar mavi yumurtacı. Bakalım yumurtaları var mı? Şöyle, evet. Yumurtaları var. Bunlar mavi yumurtacı. Çok güzel yumurta renkleri oluyor. Yani kümese renk katıyor açıkçası bunlar. Japonları da size göstereyim. Japonlar da en yukarıki bölmede. Şöyle çıkayım. Evet, burada da bizim Japonlar var. Evet, sakin, sakin, sakin. Acıkmışsın, tamam. Yem getireceğim. Evet, burada da Japonlarımız mevcut. Güzel bir erkek Japon. Evet. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Tırmanıp ne yapacaksın? Bak hele bir de kel olmuşsun yani. Japonlar da böyle burada ayrı ayrı güzellikler mevcut. Şimdi bir de bunlara yem verelim. Bakalım nasıl yiyorlar.